Arkadaşlar soruyor da Kaan Hoca niye sürekli güneş gözlüğü takıyorsun diye. Niye biliyor musun? Gözüme virüs bulaşmasın <laughs> diye. Bu rakamları açıklıyorlar ya, şu kadar oldu şu kadar olmadı diye. Komple yalan. Arkadaşlar bu propaganda el kitabından alınmış, direkt Nazilerin propaganda el kitabından alınmış bir uygulama. Karşı çıkanları azınlıkmış gibi gösterip onların yalnız ve güçsüz hissetmesine sebep olmak. Sakın bunlara kanmayın. O rakamların hepsi yalan. Biz daha büyük bir grubuz. Kanmayanlar, asla kanmayanlar çok daha büyük bir grubuz. Bir ikinci şey, bu aralarda çok dönen kıyamet senaryoları var. Yok işte şu deprem olacak, işte yok çiçek hastalığı olacak, yok şöyle olacak, yok böyle olacak.
How dare you?
Bunlara da sakın kulak asmayın arkadaşlar, kulak vermeyin. Bunlar tamamen sizin frekansınızı aşağı düşürmek için üretilmiş şeyler. Sakın bunları dinlemeyin. Sakın o korku frekansına kendinizi kaptırmayın. Daha önce de konuştuğumuz gibi karşımızdaki gücün en büyük silahı sizin kendi korkunuz. Sakın sakın bunu yapmalarına izin vermeyin. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbirimiz ölmeyeceğiz, tamam mı? Rahat olun. Her şey olacağına var zaten. Yazılmış bir şey var, onun önüne de geçemeyiz. Bu saate kadar iyi geldik, bu saate kadar direndik. Bu saatten sonra asla moralinizi de bozmayın hiçbir şey için. Kendinize çok iyi bakın, Allah'a emanet.
Ah, ah, ah.